Ebu Said Sad bin Malik bin Sinan el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önceki dönemlerden doksan dokuz kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bu kişi yeryüzünün en büyük aliminin kim olduğunu araştırdı. Ona rahibi gösterdiler. Bu adam o rahibe giderek doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Tevbe etsem kabul edilir mi diye sordu. Rahip hayır kabul edilmez deyince adam o rahibi de öldürdü. Böylece öldürdüğü kişilerin sayısını yüze tamamladı. Sonra yine yeryüzünün en büyük aliminin kim olduğunu araştırdı. Ona bir alimi tavsiye ettiler. Onun yanına giderek yüz kişiyi öldürdüğünü söyledi ve tevbesinin kabul edilip edilmeyeceğini sordu. Alim elbette kabul edilir. İnsanla tevbesi arasına kim girebilir ki? Sen falan yere git. Orada Allah'a ibadet eden insanlar var. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Sakın memleketine dönme. Çünkü orası kötülük diyarıdır dedi. Adam sözü edilen yere gitmek üzere yola koyuldu. Tam yolun yarısına varmıştı ki ölüverdi. Rahmet melekleri ile azap melekleri o adamı kimin alıp götüreceği konusunda anlaşmazlığa düştüler. Rahmet melekleri o adam tevbe ederek ve yürekten Allah'a yönelmiş olarak buraya kadar geldi dediler. Azap melekleri ise o adam hayatında hiçbir iyilik yapmadı ki dediler. Bu sırada insan kılığına girmiş bir melek çıka geldi. Melekler onu aralarında hakem tayin ettiler. Hakem olan melek geldiği yerle gittiği yerin arasını ölçün. Hangisine daha yakınsa adam o tarafa aittir dedi. Melekler iki mesafeyi de ölçtüler. Gitmek istediği yerin daha yakın olduğunu gördüler. Bunun üzerine onun ruhunu rahmet melekleri alıp götürdü. Sahih Müslim'deki bir diğer rivayette göre Allah adamın geldiği memlekete uzaklaşmasını, gitmek istediği memlekete de yaklaşmasını emretti ve meleklere ikisinin arasını ölçün dedi. Melekler adamın gitmek istediği yere bir karış daha yakın olduğunu gördüler. Bunun üzerine adam affedildi.
Bu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan Ayet ve Hadis Külliyatı hesabını takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, selametle kalın.